Bu videoda çok fazla cringe, kendinden memnun yüz ifadesi görmeye hazır olun. Tam bir Nihan hareketi yapıyorum. Farla alakalı bir videoda sadece rujluyum. İşte olsun. Bugün değişik bir şey yapacağız. Aslında bugün yapmayacağız. Ben bunu 5 gündür yapıyorum. 5 gün boyunca yaptım. Ya karantinada bile nasıl araba sesi girebilir ya yani konuşmama. Bu en kullanışsız sayılabilecek aslında far paletlerimden bir tanesi Fenty'nin bu Pastel Frost adlı böyle tamamı metalik ve pastel renklerden oluşan Snap Shadow'u. Sadece bunu kullanarak 5 gün boyunca 5 tane göz görüntüsü yaptım. Madem karantinadayız, madem evimizden çıkamıyoruz, normalde yapmadığımız şeyler yapalım istedim. 3 tane görüntü Fenty'nin Instagram sayfasından ki onları zaten koyacağım. Hani onları yeniden yarattım. 2 tanesi de kendi uydurduğum. Zaten kolay onlar. Ama asıl benim anlatmak istediğim böyle duygusal olarak bana nasıl etkiler yaptı ve gün içerisinde nasıl hissettim onu göstereceğim. Hem de o görüntüleri nasıl yaptım hem de size birazcık ilham vereyim. Evinizde otururken benim gibi böyle parıl parıl rujlar sürün. Şurası da yamuk bak. Şurası. Şurası yamuk. Ama şimdi onu düzeltmeye kalkarsam burası böyle dağılacak. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Vallahi düzelttim ha. Bravo bana. Ama eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Aramıza her videoda hoş gelmek için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir ve yanındaki zile de basabilirsiniz. Ben her pazartesi ve perşembe saat 18'de buradayım. Siz de burada olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız başlayalım. Belki de moralimizi düzeltecek bir şeydir. Belki siz de benimle beraber böyle renkli renkli makyajlar yapmaya başlarsınız. Ne dersiniz? Zamanımız bol nasıl olsa. Değil mi? Makyajla oynayıp eğlenmek şansımız varken neden yapmayalım? Her makyajda bu arada MAC'in Painterly Paint Pot'unu kullanacağım. Çünkü o benim zaten çok sevdiğim bir göz farı bazı. Bu makyaj çok fazla rengin kullanıldığı bir makyaj ama çok eğlenceli yapması ve kolay aslında. Yani göründüğünden çok daha kolay. Pastel pembeyi göz kapağımın göz pınarına yakın yarısına sürerek başlıyorum. Fırçamı ıslatmak falan diye bir şey yok. Zaten bu iyi bir formül. Bir de far bazım da zaten ıslak, üstüne böyle toz moz bir şey sürmediğim için biraz yapışkan. Zaten bu paleti daha önceden de denemiştim. Dediğim gibi yani iyi bir kalitesi var. Çok öyle aşırı dökülme, işte parçalanma falan gibi bir sıkıntı yapmıyor. Sonra daha ince bir fırça aldım ve pembenin kenarlarını yeşil renkle çerçeveledim. Aynı zamanda göz kapağımın dış V'sine de bu yeşilden yerleştiriyorum. Örnekte daha çok karıştırılmış ve böyle görünmez geçişler var. Sonucumuz biraz daha ona yakın olacak ama full metalik renklerle çalıştığımız için herhangi bir matla çalışmaktan birazcık daha farklı. Çünkü normal bir karıştırma fırçasını katlanma bölgesine böyle yerleştirip matınızı yavaş yavaş dağıtıp sonra işte diğer matları onun içine dağıtıp falan o şekilde yaptığınız görüntüler pastel ve metaliklerde çalışmayabilir. Mesela farınız dağılabilir, yüzünüzün hepsine dağılabilir. O yüzden de biraz daha böyle yerleştirip en son karıştıracağım. Şu an keskin görünüyor olabilir o sebeple.
Ayrıca bu renkler bir de pastel tonlar olduğu için üst üste çok fazla böyle 45 kere git gel git gel git gel yaparsanız birazcık grileşebilir. Örnekteki gibi göz pınarlarıma bol bol altın renginden yerleştiriyorum. Bu tam bir altın. Ne roz altın ne işte böyle gümüş altın. Bildiğiniz Allah'ıma burma bilezik altını. Tam böyle sapsarı altını yerleştirdim göz pınarlarıma. Modelin alt kirpik dibinde bu aquamarin diyebileceğimiz bir tane mavi var. Biraz daha yeşil alt tonlu bir mavi. Diğer mavi biraz daha mor alt tonlu bir mavi. Onu kirpik dibime yapıştırmak için fırçamı MAC Fix Plus'la ıslatıyorum. Kısa uçlu ve böyle sık uçlu bir fırça kullanıyorum. Onunla da iyice yerleştiriyorum. Böyle ittire ittire yerleştiriyorum. Çok uzun uçlu bir fırça kullanırsanız onu da yine yüzünüze doğru dağılıp yapıştırmak istediğiniz yere yapışmasını engelleyebilir. En son olarak da küçük bir karıştırma fırçasıyla hepsinin birleştikleri yerleri hafifletiyorum. Tam da dağıtmıyorum çünkü daha yüzümü yapacağım. Yüzümü yaparken işte kaşımı yaparken oralarda bir şeyleri düzeltmeye, dağıtmaya çalışırken gözaltı kapatıcımı uygularken falan bunlar biraz daha dağılacak. O yüzden çok fazla dağıtmıyorum ki her yere gitmesin diye. Sonra yüzüm bittikten sonra istediğim yerlerde makyajıma, yüz makyajıma doğru dağıtacağım hepsini tekrar. Yüzümü anlatmayacağım çünkü bu videonun zaten bütün odağı göz. O yüzden şimdi birazcık siz bir şeyin sıfırdan yapılmasının hızlandırılmış görüntülerinin tadını çıkartın. Azıcık tatmin edici video olsun size.
I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't you. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Hard to be your friend when you act this way. What message are you trying to send? What's this game you play? Tell me that you love me and you need me, but leave me out to dry. Oh, I, oh, I. Ooh, I thought it'd be me And you. Oh, ooh, I guess it wasn't.
Çok mutluyum. Keşke saçlarımı birazcık daha yapıştırsaymışım ama şimdi saçıma bir şey sürmek istemedim. Neyse, şu an monitörden kendime bakıyorum. İnanılmaz mutlu hissediyorum. Gerçekten anime karakteri gibi oldum. Saçlarımda tabii etkisi var ama böyle bir şey yapacağız da önce yüzü yapmak biraz daha mantıklı oluyor sanırım. Dağıtırken de normal bir aydınlatıcı kullandım. Çünkü örnekte de böyle kaşlarımın altında sanki daha böyle sedefli gibi ama böyle simli gibi olmayan bir aydınlatıcı vardı. Yanaklarımı iyice pes pembe yaptım. Bilerek yaptım bunu. Bu şey Natasha Denona'nın Diamond and Glow'unun minisinden kullandım. Bunu da bir türlü nerede kullanacağımı bilemiyordum. Buraya kısmetmiş. Şu an aşırı mutluyum. Bir sonrakinde görüşürüz. Çok mutluyum be. İkinci makyajımı fotoğraftan değil videodan yapıyorum. Işıktan da öyle görünüyor olabilir ama benim anladığım kadarıyla böyle halo diyebileceğimiz bir göz yapmışlar. Morla pembe arasında. Ortaya pembeyi, kenarlara moru sürmüşler. Kaş altına kadar devam ediyor ışıltı. Böyle hiç arada bir kesilme falan yok. Tamamında o aydınlığı devam ettirmişler ve yavaş yavaş herhalde artırmışlar. Şimdi bunda daha böyle metalik bir görüntü yerine biraz daha karıştırılmış bir görüntü var. O yüzden karıştırma fırçasıyla gittim. Zaten birbirine yakın renkleri birbirine karıştıracağız. Ortaya da parmağımla uygulayacağım. Mor ve pembeyi gide gele gide gele yerleştiriyorum. Alt kirpik dibine de yine aynı şekilde dışta morla başlamışlar. İçeriye doğru gittikçe de altın rengini uygulamışlar ki o birazcık daha aydınlatsın, gözü açsın diye. Sonra da göz kapağımdaki açık pembe ile morun arasındaki farkı açmak için parmağımla birazcık daha pembe uygulayıp onu böyle artırıyorum aslında. Hatta bu ışıltıyı artırmak için yüzümdeki aydınlatıcıyı uyguladığım aşamada hani aynı şekilde pembe daha da aydınlık bir rengi bir kez daha uyguladım ki birazcık daha açık bir aydınlatıcı, çünkü hani yüzde uygulanacağı için o şey fark birazcık daha okunsun diye. Bu arada ben çok fazla konuştum. Ben nefes alırken siz birazcık ücretsiz müziğin tadını çıkartın. Yüz makyajım da yapılsın.
Somehow you bring me up broken heart.
Bu görüntü kesinlikle en en beğendiğim görüntü oldu. Kaşıma kadar çıkan metalik renge bayıldım. 90'lar duruyor bir yandan. Bir yandan da K-pop, Euphoria, Fresh, aklıma gelen bütün kelimeleri acaba saymaya devam edecek miyim gibi soru işaretlerim var. Çok güzel oldu ama ben beğendim. Üçüncü günün şafağında doğudan gelmesi beklenen Gandalf yerine yeşil metalik geliyor. Allah'ım lütfen bana hatırlatın, daha fazla espri yapmayayım. Bu evde otura otura baba esprilerine çok felaket şekilde alıştım. Birilerinin beni durdurması veya sosyalleşmem lazım. Yine Fenty'nin Insta'sından bir makyaj yapacağız bugün. Çok fazla renk kullanacağız. Düz sentetik bir fırçayla tam göz bebeğimin üstüne denk gelecek şekilde yeşil rengi lönk diye yerleştiriyorum ve böyle artıra artıra iyice onu böyle belirgin hale getiriyorum. Çok uzun kılları olmayan, ucu birazcık kubbeli sayılabilecek bir karıştırma fırçasıyla göz kapağımın dış kenarına mordan yerleştiriyorum birazcık. Metalik ve pastel olmasına rağmen düz sentetik fırça yerine karıştırma fırçası kullanmamın sebebi de kenarları dışarıya doğru dağıtacağız. Mesela göz bebeğimin ortasındaki o yemyeşil renk var ya, o onun gibi değil de dışarıları birazcık daha dağılmış şekilde durması gerektiği için bu sefer karıştırma fırçası kullanmayı tercih ettim. Ama o karıştırma fırçası da yine sık uçlu bir karıştırma fırçası. Yani krisme kullanacağım böyle o geniş karıştırma fırçalarından kullanmam mesela bu iş içinde. Sonra pastel maviyi göz pınarlarıma yakın bir yere çok karıştırmadan yerleştireceğim. Aquamarine rengini yine göz pınarlarımdan kaş kemiğime kadar sürüp dağıtıyorum. Yine topper gibi uygulanmış bu modelde. Yani çok metalik gibi değil de böyle sanki altından teniniz görünüyor gibi veya karşıdan baktığınızda görünmüyor ama döndüğünüzde belli oluyor gibi. O yüzden yine daha hafif bir fırça kullanıyorum burada da. Alt kirpik dibime de yine mavi uygulayacağım ama daha iyi yapışması için bu sefer NYX'in glitter yapıştırıcısından sürüyorum. Ondan sonra incecik fırçayla da üzerine o maviyi yerleştiriyorum. Alt kirpiğimin göz pınarına yakın olan yerine de mor rengi uygulayacağım. Yine aynı şekilde glitter yapıştırıcısıyla yapıyorum bunu da. Son dokunuşları da yine yüz makyajımdan sonra yapıyorum. Spoiler! Altın renk süreceğim kaş altıma. Tabii bunlar hep yüz makyajımdan sonra olacak. Bütün renkleri kullandık herhalde bu makyajda. Resmen hani far paletinde parayı verdik. O zaman neden bütün renkleri suratımıza boca etmiyoruz makyajı?
Bu look birazcık ilk gün yaptığıma benziyor. Kenarı böyle keskin kuyruk gibi sanki. Bir de renkler birbirlerine çok fazla karıştırılmamış. Çok çamur olmamış. Okunuyor o yüzden. İki tane yan yana mavi olmasına rağmen o bile okunuyor. Çok yine iyi hissediyorum. Yine beğendim. Ben bundan sonra hep böyle renkli makyajlarla gezeceğim herhalde. <laughs> Görüntülerimizi izliyoruz. Hiç öyle bir şey yapmamış. Şey enteresan. Tamamı metalik olmasına rağmen hala kullanabiliyorum yani. İlginç. Buram bile göze alıştı. Bakalım ne olacak. <laughs> Görüşürüz. Şimdi de 90'lar canım sen misin? Hoş geldin aramıza makyajıyla <laughs> karşınızdayım. Bu göz makyajını zaten görmüştünüz ve birçoğunuz o kadar çok beğendi ki böyle oldum. Aa, desteklendim kız, renkli makyaj yaptım ve desteklendim dedim böyle. Mavi makyaj yapacağız. Dünyanın en kolay makyajı. Dediğim gibi bu palette iki tane mavi renk var. Bir tanesi biraz daha mora yakın, bir tanesi de yeşile daha yakın. Aquamarin diye ben hani tanımlıyorum. Öyle bir renk var. Bir tanesi de sanki indigo pastel metalikmiş gibi öyle algılayabilirsiniz. O indigo gibi dediğim rengi göz kapağımın tamamına uyguladım. Parmağımla uyguladım. Ortalara öyle çok fazla hani bastırmamaya çalıştım. Çünkü oraya başka bir renk uygulayacağım. Ortaya da dediğim o aquamarin rengini uyguladım aslında. Ama öncesinde fırçayla böyle kalın sayılabilecek ama kısa uçlu bir fırçayla gözümün katlandığı yerden birazcık daha yukarıya doğru da çıkarttım. Göz kapaklarım birazcık daha büyük görünsün diye. Ondan sonra ortaya aquamarin'i yerleştirdim. Döndüğümde aquamarin birazcık okunuyor ama ilk başta hani karşıdan baksanız dümdüz bir mavi renk zannedersiniz. Yine alt kirpik dibime de aynı renklerden uyguladım. Ve alt kirpik dibime yapıştırmak için de yine glitter yapıştırıcısını kullandım. Bittim, yaptım ve bittim. Aa, şuramda da sivilce çıkacak bak. Bıyıklarımı alınca çıkan sivilceler sorunsalı. Üstüne en son şundan sürdüm bir de. Daha güzel, daha dengeli oldu bence. Değil mi? Yine modumu yükseltti bu makyaj ya. Bu iyi bir şeymiş. Ben hep bunu yapacağım galiba bu gidişle. Son güne geliyoruz. Son güne geldiğimizde dedim ki ben bu burma bilezik sarısını kullanacağım. Ona hırslandım. Bir liner çekmem gerekiyor tabii. Liner çekerken ben burada sessiz olacağım. Siz birazcık gerçek korkunun nasıl göründüğünü görün isterim. Gerçek korku bir insanın suratında ne ifade bırakıyor? Onu izleyin.
Sonra fara geçmeden önce yüzümü yapmak istedim. Çünkü asıl amacım sadece göz pınarlarımda bu altın rengini kullanmak. Sonra da tabii ki değiştireceğim o amacımı, başka bir şey yapacağım ama şey istiyordum yani böyle bir liner olsun, göz pınarlarımda delicesine altın renk olsun ve başka bir şey olmasın. O yüzden hani gözaltı kapatıcım, fondötenim, kaşım, ıvırım zıvırım hepsi bitsin. Son aşama olarak onu yapacağım diye düşünüyordum. Diğer her şeyi yaptım maskara hariç. Yani o göz pınarımda şeyi de iyice patlatmak için, sarıyı iyice patlatmak için glitter yapıştırıcısını sürdüm. Sonra onu sürerken böyle hafif hafif dağıtırken böyle içeriden başlayıp yine katlanma bölgemi birazcık geçen yarım ay gibi bir şey şeklinde sürdüm sonradan ve oradan böyle hafif dağıttım. Sadece göz pınarıma sürdüğümden birazcık daha fazlasını istedim. Göz pınarımda iyice iyice metalik, diğer yerlerde daha böyle topper gibi görünmesini istedim. Çok fazla kameradan okunmamış olabilir ama böyle ışıkta, güneşte falan böyle kafamı çevirip baktığımda o kadar güzel duruyordu ki sanki yarım bir fan gibi duruyordu o altın rengi gözümde. Tek bir tane rengi kullandım. Çok da güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Böyle içeriden başlayıp dışarıya doğru bayağı altın şeyi kullandım. Bunu herhangi bir aydınlatıcıyla da yapabilirsiniz. Önemli olan altına glitter yapıştırıcısı sürmek. O zaman çok daha faydalı oluyor. Sadece ben içlere glitter yapıştırıcısı sürdüm. Üstlerime sürmedim. O yüzden böyle buralara doğru dağıldı. Ay çok güzel oldu. Tek renkli. Dünyanın en basit şeyiydi.
Bu 5 günlük deneyimizin sonucu neydi? Birincisi, hani ben bu far paletini aldığımda hatırlar mısınız? Bir tane video çekmiştim. Demiştim ki yani bu benim sürekli kullanacağım bir şey değil ama bu renklere ihtiyacım olduğunda elimin altında bulunsun falan gibi böyle bir şey söylemiştim. Birincisi aslında öyle olmak zorunda değil. Yani çok fazla böyle konfor alanımdan çıktığım için kendimi o kadar da rahatsız hissetmedim ve iyi hissettiğim gibi artık hani son günlere doğru iyi hissetmenin ötesinde bir de video çektim. Bambaşka bir videonun ortasında resmen hani bunu yaptım ve birçoğunuzdan da çok güzel tepkiler aldım. Ve en garibi de aslında böyle masmaviydi gözüm falan. Ona rağmen herkes çok beğendi. Hangi farı kullandın, onu arıyordum falan dedi. Beni daha da çok motive etti. İkincisi, bir gün süpermarkete gidiyorduk galiba. Öncesinde makyajı çektim. Sonra böyle şeyi taktım, maskeyi taktım, markete gittim. Ve her gören böyle bir yüzü güldü. Oğlum abi gerçekten yani neden acaba çekiniyoruz ve neden yapmıyoruz böyle şeyleri? Renk insanı mutlu ediyor. Aynaya her baktığımda bir mutlu oldum. İşte farklı ışıklarda bir kendime baktım falan. Yani bir değişiklik iyi geliyor. Şu anda değişikliğe çok ihtiyacımız olan bir zaman. Sürekli aynı duvarları izliyoruz. O yüzden de bence eğer sizin de böyle eliniz gitmeyen farlarınız, eliniz gitmeyen rujlarınız falan varsa evde kullanın ya. Böyle kimseye uyumluluk borcunuz da yok. Giymediğiniz kıyafetlerinizi giyin. Birazcık size ilham versin istedim bu video. Beni çok mutlu etti. Burak'ı da mutlu etti. Her seferinde böyle bakıp bakıp ay ne kadar güzelsin deyip durdu. O yüzden bence sizin için de öyle bir etkisi olabilir diye bu videoyu yapmak istedim. Hem de eğer elinizde bu veya bunun gibi işte hani renkler varsa size ilham versin istedim. Çünkü ben de ilhamımın yarısından fazlasını Fenty'nin sayfasından aldım zaten. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizi de beni ettiği kadar mutlu etmiştir bu video. Ayrılmadan önce kanala abone olup eğer beğendiyseniz de bir like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.